Selamun aleyküm. Biz bak çalışıyoruz inşaatımızda. Burada arkadaşımız bize bizim dediğimiz çörek deriz biz buna. Kimisi yağlama der, kimisi çörek der. Biz böyle bak bunu tereyağı, şeker koyarız. Bunu böyle yeriz. Ama nasıl yiyeceğiz? Dur bakalım şunu biraz bir yırtayım ben. Yırtayım. Bak şöyle yeriz biz bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Bu çörek. Bak tereyağıyla yağlamış onu. Sağ olsun komşumuz. Komşu böyle olur işte. Komşularımızdan Allah razı olsun. Biz komşularımızdan memnunuz. Gitsin ölülerinin ruhuna. Bize de afiyet olsun. Bu da kendi yaptığı orijinal ayran. Kendi ineği var. Hadi öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet.